Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Çubuk Adam Savaşları'na devam ediyoruz. Bugün dördüncü bölümdü galiba. Sizinle birlikte devam ediyoruz Çubuk Adam Savaşları'na. Bu videoya eğer sekiz like atarsanız bir sonraki video en kısa zamanda gelecek. O zaman hiç vakit kaybetmeden ben başlıyorum. Siz yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Like ve abone. Bir de üstüne. Bir de üstüne siz oradan bildirimleri açarsanız, çan işaretini açarsanız yeni videolardan her zaman haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. O zaman abi abi biz bunu kazanmamız biraz zor gibi gözüküyor. Hmm. Abicim ne yapacağım mı? Hemen asker bas abi, asker bas abi. Arkadaşlar bu oyun gitgide zorlaşıyor. Galiba bir de büyücüler bir de dev çıkıyordu karşımıza, değil mi abi? Aynen. Büyücü ve bir de dev vardı. Yine çubuk adam askeri olarak. Onlardan başka hatırlamıyorum ben. Yoktu galiba zaten. Onlar var, bir de onları da göreceğiz. Ondan sonra artık bu oyunda bitmiş olacak. Eğer bu oyuna benzeyen bir oyun varsa ben onu oynardım. Ki vardır illaki ama bunun gibi stratejisi, stratejisi siz anladınız onu. On oyundan çok az olduğu için ben de onları görememişimdir. Ben yine de onları bir şekilde bulurum, oynarım da. Şu anda olmadığı için bir şey diyemiyorum. Bazı oyun varlar vardı da onlar bilgisayardan ya. Böyle stratejisi var. İşte. Neyse. Abi şimdi oyunu oynarken de çok konuşacak vaktim oluyor. Asker basın, asker basın, asker basın. Aha. Aha. Kaçın kaçın oğlum, kaçın kaçın. Kaçın kaçın. Siz yapamazsınız ya. Kaybettik kesin. Göreyim misiniz? Kaybettik. Saldır saldır. Belki bir şey yapabilirim. Saldır saldır saldır.
Ay, ne yapacağım ya? Abi ne yapacağım ben? Ne yapacağım şu an? Bir şekilde yapacağım inşallah da. Hadi oh, kazandım. Ucu ucuna var ya. Ucu ucuna. Hem de ucu ucuna. Abi. Det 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 reklam tık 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 tık. Evet. Ne yapıyor ya bu? Çok saçma sapan oyunlar sevmiyorum ya. Sürekli reklamla lan, bir de reklamları çıkıyor sürekli. Saçma sapan. Cidden. Hani manası ne bu oyun oynamanın? Eğlenceli de değil yani. Bu oyunu oynayacağına git Fall Guys oyna yani. Daha iyi. Bu ne? Madencinin çantası. Bence kazması. Bunu alayım. Yap bir de. Hazırım ben. Diğer yerde. Aha! Burada büyücüler geliyordu. Hadi hayırlısı. Diyor ki bu toprakların hakimleri, piyadeleri sersemleten büyüleri ve buyruklarını yerine getirmeleri için minyonlarını çağıran büyü, büyüler, büyüler kullanan büyücüler. Oo. Okey. Okey. Hiçbir şey demiyorum. Şimdi bu büyücü değil mi? Ha. Buradan büyücüler gelecek arkadaşlar. Ve biz de her zamanki gibi kendimizi savunacağız da bu büyücüler çok zor. Devler daha zor da bu büyücüler de zor yani. Zor. Biraz zor yani. Anlatamıyorum bile. Uy. Şimdi asker basayım ben. Bak bu hep madenci basıyor. Çünkü büyücü pahalı olduğu için büyücü yapması gerekiyor doğal olarak. Ben de çok madenci basacağım abi. Ben de çok madenci basacağım. Hı. Bak hiç asker basmıyor benim gibi. Hep madenci. Full full. Full madenci yapıyor. Ben de öyle yapacağım. Ben de öyle yapacağım. Neyse artık bundan sonra asker basalım. Bu kadar madenci daha kolay para kasılır en azından. Hadi hadi çalışın çalışın. Hadi bakalım ne olacak. Aha. Büyücü yaptılar diye görüyor musunuz? Bak bak. Minyon yaptı cidden.
Bu var ya bizi yer yer. Mahveder bu bizi. Hmm. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız? Biz ne yapabiliriz? Şimdi birazcık daha. Birazcık daha. Evet. Abi. Asker basmam gerekiyor. Bayağı bir. Şimdi. Aha saldırıyor bunlar. Bunlar bize bir şey yapamaz zaten. Yavaş yavaş gönderiyor da uzun zaman sonra yaparlar. Şimdi. Yani dediğim kadar da güçlü olmayabilir de büyücüler. Ya bilmiyorum tam olarak ben de. Önce bir kere oynamıştım. Ama şu an hatırlamıyorum. Oyunu çok hatırlamıyorum. Bu kadar madenciyi boşuna yapmadım ben. İşte. Bunlar gidiyor. Tam tahmin ettiğim gibi oldu her şey. Bundan biraz daha. Heh. Şimdi. Abi. Ben bu kadar yaptım. Ben de bunları yıkarım. Hadi bismillah. Saldırın, saldırın, saldırın. Gidiyoruz şu an. İnşallah yeneceğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ne olacak? Eh, bunu yapacağını biliyordum zaten. Yapması gerekiyor zaten. Bir dakika, bir dakika. Dur, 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 dur. Bunlar geri saldıracak şimdi. Yanlış mı yapıyorum bilmiyorum da. Dur, dur. Saldırın. Kafam iyice karıştı. Hadi, hadi. Burada şöyle. Kosun. Yenersiniz koslarım. Hadi, hadi, hadi. Haydi, hadi, haydi. Hadi. Ucuzuna kazanacağım. Hadi, hadi. Bak şimdi abi. Hadi ve bu kadar. O zaman arkadaşlar. Ne atıldı? Ne atıldı? Ve büyücü atıldı. Arkadaşlar büyücü atıldı ya. Evet. Yine klasik reklamlar. Evet şimdi arkadaşlar iki tane daha güç verelim bunlara. Ondan sonra videoyu bitireceğim ben. Bir kere şu madenciye bir daha vereceğim. Ve Bir daha vereceğim. O zaman arkadaşlar videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Söylediğim gibi videoya beş like atarsanız bir sonraki video en kısa zamanda gelecek. Yo, ben sekiz demiştim. Evet evet. Videoya sekiz like gelirse bir sonraki video en kısa zamanda gelecek. O zaman like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Saniye saatlerinde atarsanız yeni video en kısa zamanda görürsünüz. O zaman görüşürüz. Bye bye.